Self report olabilir.
Olabilir.
Yok Semih değil, Semih'i ben de gördüm.
Gerçi Semih görev yapıyordu.
Olabilir, ihtimal dahilinde yani olabilir dedik.
Oğlum Rosen, Rosen Can ikinize sürekli birlikte geliyor bu arada.
Abi Rosen'e çok fazla geliyor ya.
En sağ gelirdi.
Kart okusana yeğenim. Ne duruyorsun orada?
Burada bir yoğunluk söz konusu.
Müce ölmüş.
Semih
Ee, şey Rosen'le beraber Rosen'le beraber elektrikte.
Self report olabilir.
Olabilir.
Yok Semih değil, Semih'i ben de gördüm.
Gerçi Semih görev yapıyordu.
Olabilir, ihtimal dahilinde yani olabilir dedik.
Doğru diyor.
Kanka Semih'i gördüm, Samet'i gördüm, Rosen'i gördüm.
Tamam, yarra.
Ben Records'tayım.
Tamam.
Semih beni yirmi saniye önce falan gördü. Üst tarafta kitap yerleştirme
Aynen.
Barış da beni kovalıyordu.
yapıyordu.
En soldayım, Cihat'ı gördüm.
beyler.
Yani Cihat'ı bir beş saniye önce gördüm.
Kolay. Aynen.
En soldaydım.
Barış da beni kovalıyordu haberiniz olsun.
Şu an Lena'yı gördüm.
Kili nerede buldun? Kili nerede buldun kanka?
Elektrik.
Sence yeni mi Semih?
Elektrikte buldum.
Allah.
Ee, Uzi ile ben geliyorduk oraya.
Onu hiç Göremedim.
Ben impostor olsam seni öldürdüm Uzi kanka. Yani bana güven.
Kanka cooldown'u falan ya da bekliyordum.
Yok, değil, değil ya.
Elektrikteymiş kanka. Elektrikteymiş oğlum.
Furkan Cihat ya.
Ben olsaydım diğer impostor almış o kili.
Şöyle bir şey var.
Ben diğer impostor olsaydım seni öldürdüm yani.
Rosen nasıl benden şüpheleniyorsun? Kaç dakika o beraber şey görevini yaptık. Silah görevini falan.
Bir kill- Bu arada beyler, bir kill alınmış.
Orada çok rahat.
Birisine net güvenmeyin.
Aynen self
Sonrasında-
Aynen.
report olabilir. Onu da hesapta tutun.
Sonrasında bak olay oldu.
Furkan, Furkan olabilir. Beni çok fena kovaladı.
Ya
Semih değil o kesin.
Sever beni.
salak mısın sen? Kovaladı mı?
Sever beni öldürmeyi ilk turlarda böyle.
Ya kanka.
Bence de yüzde doksan değil.
Abi, Lena neden değil biliyor musunuz?
yüzde doksan.
Geldi yanıma kaçtı benden. Yoksa kovalardı Lena olsa biliyor musun?
Ya kanka bak Huzi Hu- bak Barış Huzi'yi öldürürdü muhtemelen. Ya bilmiyorum da bir, bir kill alındı kanka çok ihtimal.
Kanka Semih Sas.
Aynen. Oğlum bu arada bu oyun sonu Semih imposter çıkarsa Huzi ben demiştim diyecek ilk.
Diyorum işte.
Yani, Yani
Self report olabilir kanka.
Semih değildir oğlum ya.
Semih Sas. Semih'in hareketlerini takip edin beyler.
Allah.
İkisini de hiç görmedim oyun boyunca.
Ben de ya. Of. Çok zor.
Ben de görmedim. Semih'i gören var mı?
Gördüm.
Sağ altta beni kim gördü abi?
Ben gördüm seni. Sonra Lena'yı da gördüm. Lena yukarı gitti. Seni ben gördüm. Orada bir bir görev vardı. O kadar uzun mu sürüyor? Ne görev bilmiyorum.
Oğlum çöp çıkartıyorum. Kutudan çıkmıyor çöp. Ben anlamadım görevi.
Aha.
Oğlum.
Çıkmıyor aga kutudan.
Pardon. Mikrofon kapalıymış.
Şey,
Sarıyı buldum bu arada ben.
Kutu geliyor.
Reaktöre doğru giderken kapının önündeydi. Bir- Birisi kapının diğer tarafındaydı. O, o görmedi mi? Veya o almış desem bu tarafı geçmeye çalışıyordu.
Renk, renk görmedim. Ben sol alttayım.
Renk görmedim.
Kapının- odanın- Odanın içinde biri vardı ve odanın dışında mıydı?
Pembe olabilir, Rosen olabilir. Ha, oda değil, koridor burası.
Nerede, bir dakika nerede oldu?
Değil. Ee, neresi biliyor musun? Engine'in üst tarafı bir tane kapı var. Kapı kapalı. Diğer tarafında birisi var. Ben de kapının tam önünde buldum sarıyı.
Ha.
Bence.
Bilmiyorum, self report da olabilir ya.
Oğlum biz sağdayız ki. Ben olamam.
Self
Bilmiyorum. Ya birisi
Aga ben olamam diyorum.
Self report olabilir gibi geldi.
gördüm.
Ben Furkan olamaz.
Aynen.
Oğlum olabilir tabii Ben
Huzi de bence Huzi de olamaz bu arada.
Lena da olamaz bence.
reaktöre doğru koşarken yol üstü buldum.
Gerçi oradan oraya gitmesi bayağı zor senin.
Kim kimle beraber abi şunu söyleyelim.
Ben Rosen'i gördüm de bir on saniye yani beş saniye oldu herhalde ama en sağ alttaydık yani. Oraya kadar gitmiş zor.
Aynen en sağ alttayız.
Abi şimdi Huzi'ye soracağım Semih Sas.
Lena'yı gördüm. Lena sen oradan yuk- beni gördüğünü hatırlıyor musun?
Neyi?
Huzi sen nereye gittin oradan ya?
Beni gördüğünü hatırlıyor musun? Sağda bir yerde.
Hatırlıyorum.
Oradan sonra sen yukarı gittin değil mi?
Kanka ben kimseyi görmedim. En sağa geldim.
Evet.
Peki e, yukarıda o kadar hızlı nasıl gittin oğlum?
Beraber gittik ya kimse görmedi diyor ya.
Ben seni göremedim. Vision'ımda değildin. Ne- nereye gittin? Arkandan koştum ben senin.
Oyunda havalandırmalar var biliyor musun?
Meeting
Uzay gemisinde.
Aynen onu merak ettim. Sen karşıya şu helikopter şeyiyle mi geçtin?
Ensar neredesin sen?
Meeting'in
Lena nerede?
Ensar.
alt kısmında sağda oradan aşağıya giderken Despe geçen el bana bir merdiven göstermişti. Onun biraz tepesindeyim.
Kil orada değil mi?
Şey peki Despe sen neredesin?
Semih e, senden ayrıldıktan sonra kitap odasından aşağı doğru indim.
Ha.
Engine'in e, alt tarafından sola doğru gittim. Orada bir görev vardı. Tam ona gidiyordum. Sol taraftaydı görev. Reaktör açıldığı için sağ tarafı döndüm. Göreve doğru gidersem şimdi sas koyarlar bana diye. Yukarı çıktım, sağa döndüm. Kapının önünde Semih'i buldum.
Oğlum yukarı çıktı sağa dön dedim. Orada ben varım şu an.
Hayır oğlum, engine'in tam üstündeyim ben.
Ha oy kullanılmadı. Ha kullanılmış.
Sen işte kapının diğer tarafındaki kişi olabilirsin, bilmiyorum.
Hayır Engine'in en, abi birik var ya birik diyor bak. Map'te şu an bakıyorum ben şu an reaktörü çözdüm.
Dur ben map'i göreyim söyleyeceğim nerede olduğunu.
Orada. Allah Allah.
Yarrağı yedik ya.
Gaprum'un girişinde bulduydum.
Ne sikim bir görev.
Kanka ben bütün katılar, kapılardan kart geçirmek zorunda mıyım amına koyayım?
Of var ya ben de tilt oldum. Fena tilt oldum onu.
Abi kart şeyi çok tilt ya bu arada. Onu pek kullanmıyorum.
Abi kapatmayın kapıları ya.
Kanka kart varsa muhtemelen candır ya. Bence canı asalım.
Ya manyak mısın oğlum?
Geçen sefer de çünkü öldükten sonra şimdi yarrağı yedin deyip bütün kapıları kapatmıştı kanka.
<laughs>
Bir şey söyleyeceğim.
Şimdi ben bu be, bir double olmuş.
Biz kimseyi astık mı?
Kimseyi asmadık.
Yo.
Ben bu beşliden bir tek Semih'e net güveniyorum.
Hayır.
Can'ı çok az gördüm. Huzi'yi hiç görmedim.
Abi Lena ile beraber çıktı zaten.
Lena'yı da hiç görmedim. Lena'yı
otuz saniye.
Lena Can doğusu bu.
pek görmedim.
Huzi hayırdır ya, herkesi sallıyor.
Yani Can da olabilir. Bilmiyorum. Semih değildir umarım ya. Bak çünkü early'deki ilk kill'de
Abi mikrofon kapalı Ensar.
Efendim?
Semih
Ee, pardon Samet.
Heh.
Şey, e, son on saniyede neredeydin abi? Ne yapıyordun?
Alma alma.
Son on saniyede Hüseyin
Ben alacağım şimdi.
Kill almak dışında.
söylesene yerini.
Alma.
Kill almadığım kısmı söyleyeceğim. Hüseyin söylesene.
Ha.
Kill almadım, kill aldıktan sonra benim gittiğim yer var ya sağ taraf.
Ben Lena'yı görmedim.
Adı ne onun?
Görmedim ben seni.
Ya nasıl görmedin? Kapını ben açtım senin.
Yalan söylüyor kanka aslında Lena'yı.
<laughs> Hüseyin asalım onu. Hüseyin niye böyle oynuyor?
Yok yok. En, <laughs> en sağda neresiydi?
Kanka kill almadan önce ne yaptın onu söyle.
Elektrikten elektrikten yukarı mı çıktı?
Ben Semih, Semih'i
Sağa mı geldi?
Elektriğin
anlatayım mı ben
Öyle bir şey.
sağında İşte adını bilmiyorum.
pettingimi?
Elektriğin sağında bir kapıda.
Kanka elektriğin sağında bir yerde, medical taraflarında.
Niye sordun Semih?
Kanka çünkü yanından geçtin. Kill yoktu orada. Ben yukarı çıktım.
Tam kill nerede peki?
Bir dakika, map'e bakmam lazım.
Çabuk bak, elli saniye kaldı.
Yani ee, tam şey yapamadım ama ha main hall'dayım. Aşağıda dedim kanka.
Abi tek bir şey söyleyeceğim.
Main hall.
Lena, Ro- Lena Rosen ben geziyorduk.
Yani.
Ben ayrıldım. Lena'yı görmedim. Rosen ölmüş.
Elektrik kesildiğinde mi?
Şimdi ben Furkan'ı buldum.
Şüphe.
Elektrik kesildiğinde olmuş olabilir bu double kill.
Furkan'ı buldum.
Elektriği bu
Olabilir de.
Samet, Samet çok clear oynuyor şu anda da.
arada sol alttakini
Samet de Samet veya Ensar.
kanka bak ben her şeyi anlatabilirim petting'i.
Abi Lena Rosen bendik. Bak Lena onaylıyor değil mi?
Bak map'i çok bilmediğim halde yaptığım görevleri, gittiğim yerleri.
yirmi beş saniye kaldı Hüseyin.
Ben
Tamam
Bütün
Semih'e
Ensar'a verdim.
kanka.
güveniyorum.
görevleri de sayarım.
Ensar'a
Ben seni
Ben Hüseyin'e güveniyorum.
bilmiyorum ya.
gördüm de seni görmem ne demek yani? Sen
Hayır hayır umurumda değil. Sen kime asmak istiyorsun şu anda?
Abi birini asacağız beyler.
kanka ben sen ve ben cana
Ben Ensar'a astım. Ensar'a verdim.
Abi
Ben Semih'e verdim.
verin bence. Cana verin.
ben Semih'e güvendiğim için
Abi ben ne alaka amca? Ben nerede?
Ben geliyorum iki dakika.
Semih'e güvendiğim için Ensar'a verdim.
Kaç oyundayım hala.
Eyvallah abi temizle.
Kimdi? Can'la?
Despe.
Kanka yani.
Abi Can olduğu belliydi ya.
Huzi. Huzi sana diyor ki adam kime verin diyor, sen Ensar'a veriyorsun.
Ha. Lan Ensar'a vermeyecektim. Ben Can'a verecektim.
Vermese bile kazanıyorduk.
Semih dedi ki ben Lena'ya verdim dedi.
Oğlum Lena'yı niye verdin sen?
Ben de Lena'ya verdim dedi.
Huzi,
Can'a versem de
Despe'ye kim?
Kazanıyorduk.
Des- Despe çok obvious'tı bu arada.
asılmayacaktı.
Ben ölmesem astıracaktım bir sonrakinde.
Bu arada ben hiç obvious değildim. Can obvious'tu.
Obvious'tun o. Çünkü bütün killleri buluyordum ve ki herkes birbiriyle geziyor.
Oğlum.
Bir tek sen şey yapıyordun.
Yo, ben bir kill buldum.
Oğlum Huzi de yalnız geziyordu.
Hayır.
Ben de yalnız geziyordum.
Adam diyor ki bak Semih diyor ki odanın içinde ben varım.
Huzi'yi bulamadım ya.
Sen diyorsun odanın kapısında ben onu buldum diyorsun.
Hayır, oda değildi ki orası.
Evet evet o çok belliydi ya.
O çok
Lena?
Koridordu.
belliydi kanka.